Evet, bu dersimizde öğrenmiş olduğumuz notaları bir alıştırmayla pekiştirmiş olalım. Şu şekilde sol ile başlıyor. İki vuruşluk bir sol, iki vuruşluk bir la ile devam ediyor. Sonrasında iki vuruşluk bir si, iki vuruşluk bir do var. Sonrasında iki vuruşluk bir re, iki vuruşluk bir mi, iki vuruşluk bir fa diyez var, iki vuruşluk bir sol var ve iki vuruşluk bir la notamız var. İlk portre bu şekilde. İlk portrenin icrası şu şekilde. Şimdi ben şöyle ki burada kafanızı karıştıracak notalar üzerinden biraz bahsedeyim. Si, portrenin başında gördüğünüz gibi D'ye benzeyen bir işaret var. Bu aslında komasını belirtiyor. Bu si, bu si. Bu şekilde de açabilirsiniz. Bu şekilde kapatabilirsiniz. Aynı sestir. Sonrasında fa diyez öğrenmiştik. Şu şekilde. Acem olan fa değil. Acem olan fa bu şekilde. Bizim fa'mız bu şekilde. Eviç olan fa. Sol sesimiz do'ya benzeyen. Üçüncü kademede ve la sesi. Ya, la sesini bu şekilde de alabiliriz. Re'de olduğu gibi la sesini şu şekilde de alabiliriz. Bu sizin kullanımınıza bağlı. İkinci portreye geçeyim hemen hızlıca. Pardon. La ile başlıyor. Üçüncü kademe ses. Orada bir mi var. Baştan alıyorum. Üçüncü portreye geçiyorum. Şimdi üçüncü portrede karşımıza biraz farklı şeyler çıktı. Neydi bu farklı şeyler? Onlardan biraz bahsedeyim isterseniz. Son dizeye geçmeden önce bir sus işaretimiz var. Böyle bir parantez kapatma gibi süslü bir paranteze benzeyen. Orada bir nefes alışımız var. Farklı olarak neyden bahsedebiliriz? Onun haricinde bir vuruşluk notalarımız var. Akışı biraz zenginleştirmişler. Onun haricinde ekstrem bir durum yok. Üstte apostrof gibi olan işaretler aslında bir nefeslenme işareti. Orada çok ufak bir nefes alıp devam edebilirsiniz. Dördüncü portreye geçtiğimiz zaman Re ile başlıyor.
Yani şöyle, burada fa'lar, eğer ki fa'nın başında, portrenin başında bir diyez işareti yoksa bu fa natürel fa'dır. Bu çok önemli. O yüzden fa'ları natürel fa olarak basıyoruz burada. Dördüncü dizede re var. İki vuruş, tek vuruşluk do ve fa var. Fa dediğim gibi acem olarak, yani şu şekilde üflenmesi gerekiyor. Evet. Beşinci portreye geçtiğimiz zaman bir la işareti var. Önünde bir sus işareti var. Sonrasında bir fa diyez var. Fa'lar dediğim gibi eğer önünde bir şey yoksa, portrenin başında da belirtilmediyse yanına bir diyez işareti almış. Fa diyez olarak üfleyeceğiz. Yani şu şekilde ya da bu şekilde. Üçüncü kademede üfleyeceğiz. Ve sonraki portreye geçtiğimiz zaman do ile başlıyor. Ve son portrede re, do, si, la diye giden birlikler var. Orada bir sus işareti vardı. Ona dikkat edebilirsiniz. Alıştırmamız bu şekilde. Bir sonraki ders muhtemelen bir eser geçmeye çalışırız. Teşekkür ederim. Bu alıştırmaları özellikle defalarca denemeniz, öğrenmeniz için çok önemli. Hızlıca böyle parça geçelim derseniz muhtemelen üflemeleriniz cılız olacaktır. Buna istinaden belki yıllar sonra döndüğünüz zaman bir pişmanlığını yaşayabilirsiniz. Bu konuya dikkat ederseniz sevinirim. Şimdiden iyi çalışmalar diliyorum herkese.